Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Miami Otel'in kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son tabii ki de iki oda yapmıştık ve iki odanın da dekorasyonlarını tamamlamıştık. Hatta ikinci odamızda daha çok iyi dekorasyon yapmıştık. Bugün sizinle beraber kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son akşam olmuş. Biz direktman başlangıç olarak açacağım bilgisayarımızı. Şöyle oturum aç diyelim. Pazar yok, pazara girmeyeceğiz. Nerede o? Otelimiz diyoruz. Oteli açalım diyoruz. Evet. Artık otelimiz açık. Şöyle bilgisayardan çıkalım. Direktman üst odaları temizlememiz lazım. Çabucak. Şuradaki çöpü alayım. Bunda nasıl böyle çöp geldi? Ben de şaşırıyorum. Evet. Beyefendi. Ha, yok yok. Bunu temizlemek eylemiş. Daha yeni fark ediyorum. Bakalım. Bizim nerede fırçamız? Evet, al şunu. Temizledik. Kanka o neydi ya? Ne kadar çok sıçıyorsunuz cidden. Şöyle kapıyı kapatalım. Şöyle şuradaki çöpleri de topla. Temizle temizle temizle. Bakalım çöp var mı? Evet, şurada varmış. Görmemiştim. Etrafa daha güzel bakıyoruz. Tamamdır. Bu odamız hazır. Şöyle kapatalım. Şimdi ne diyor? 102 numaralı odaya gidelim. Abicim sen işini bitirdin mi? Biz şöyle alalım. Arkadaşlar hızlı koşma tuşunu daha yeni öğreniyorum cidden. Sana kaçıncı odayı verelim biliyor musun? Nerede o? 106'yı verelim. Temiz, evet. Al kardeşim. Abicim sen ne yapacaksın? Sen satın alacak mısın? Yok, bırakacak mısın? Abim şimdi boş odamız yok. Sen bekle, biz sana bir tane ayarlayacağız. Direktman nerede 100, 105. odamız? Nerede nerede? 102 105. Ondan önce şuraları temizleyelim ya. Böyle durmasınlar. Bir tane yatak, bir tane klozet, bir tane küvet bitti gitti. Ne, evet, açalım pazarımız. 612 dolarımız var. Bir tane modern yatak, tuvalet. Tamamdır. Sana bir tane de daha ne alacaktık? Şöyle banyo lavabosu, küvet. Tamam. Bunların hepsini sipariş ver. 212 dolar. Şöyle çıkalım bilgisayardan. Bakalım bu odalar temiz mi? Eski mobilya.
Eksik mobilya. Ha, burası eksik mobilya. Gel lan. Ha, oraya gidiyormuş. Şimdi bakalım müşterilerimize. Burada bir kişi var mı? Yok, bu odayı açamayız. Demek ki burası dolu. 105. odayı temizleyelim. Kimi çöpleri temizleyin. Temizle şöyle. Hop hızlı. Şimdi arkadaşlar bizim siparişlerimiz de gelmiştir. Biz burayı temizleyelim. Direktman oraya gideceğim ben. Ondan sonra direktman modern olarak dizmemiz lazım. Tencere ne yapıyor tuvalette, götünü boklarınızı tencereye mi koyuyorsunuz? Tövbe. Yani ben şaşırıyorum yani, tuvalette tencere ne alaka tövbe. Hani orada yemek mi yiyorsunuz? Tuvalette yemek mi yenilir? Ay, anlıyorum, bazı insanlar var ya böyle tuvalette telefon oynuyorlar. Şu bunu yapıyorlar. Ama yemek yediğini de görmedim ben. Şöyle 102 numaralı odaya girin. Ha, şuradan. Siparişler gelmemiş mi? Gelmemiş. Kapımızı kapatalım. Oy arkadaşlar tam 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 gidiyorduk. Geldi. Ne diyor? Küvet. Koş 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 koş. Şu tarafa dur. Ve otelimizin şu katına da çıkacağım. Abo burası çok pis, hem de burada daha çok oda var. Hemen abicim sen ne istiyorsun? Ha, yemek. Ver abim sen bize. Paramızı aldık. Ay, odamızı aldık. Sen git oraya, yerine git. Senin verebileceğimiz oda var mı? Yok şimdilik. Bekleyin bir. Şunu alalım. Şunu da koyalım. Orayı dizayn edelim. Her tarafı temizleyelim. Sonra 3 tane odamız hazır olacak. Nerede tuvalet? Tuvaleti de nereye koyacağız biliyor musunuz? Şu tarafa koy. Bence şimdilik bu odamız hazır. Nerede odalarımız pislenmiş? Biz hemen gidelim. En son nerede? 101. odamız. Gerçeğini temizleyelim. Modern yatağımızı da hazırlayalım. Ne yapıyoruz ya? Ha. E tuşu hiç hazır değilim yani o tuşa. Şöyle temizleyelim. Şuraya bakalım. Bir tarafı tostlamış bu adamımız. Abimiz. Evet, gel şimdi kuvveti de temizleyelim. Kuvvet, kuvvet. Yo, iyi sıçmamış ha. Ya da sıçmış, biz temizleyemiyoruz. Evet. Temizlenmiş burası. Abimiz hiç sıçmamış. Cidden şaşırıyorum. Müşteri memnuniyetini kazanmak için buraları da temizleyelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım odamız var mı?
Nerede? Otelimiz diyelim. Kirli odamız var. Oda değeri 10 dolar. Temiz odamız 102 numara. Değeri yok. Bu pismiş. Bu da pis. 101 odamız temiz. 101, 102. Başka eksik 100, 106. Ha, ödeme faturası birikmiş 106. Nerede o ödeme faturası? Ver gülüm. Yemek, yemek. Ha, yemek yokmuş. Ona bizim 106 numaralı odamız nerede? Burası galiba. Abo kardeşim sen ne yapmışsın ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Cidden bu ne? Şöyle yatalım. Evet. Tamamdır. Biraz şuradan. Ha. Biz çıkalım şöyle. Abim şimdi 101 odalı odamız temizdir. Alabilirsiniz. Abim sana nerede? Temiz. 102 numaralı odamız temizdir ablam. Sen de al bunu. Tamamdır. Siz gidin. Arkadaşlar barda bir şey var mı şu anlık? Yok. Cidden de bu kova nasıl buraya geldi ben bile şaşırıyorum. Arkadaşlar bakın marka kutu birikmiş mi? Yok. Biz başka odaların ne diyor? 103. oda. Arkadaşlar ben 103. odayı temizleyeceğim. O zaman kadar abone olmayı unutmayın. Abone. Evet arkadaşlar. Bu 103. odamızda temizledik. Hemen şuradan yatak batak alalım da bol bol alacağım. Bu sefer ne yapacağım biliyor musunuz? Hiç kendimi yormadan. Ama para da yok cidden. Cidden para da yok. Şundan alalım bir tane. Klozet. Şurada ne var? Küvet, banyo lavabosu. Bunun hepsini sipariş verelim biz. Siparişe ekle diyelim. Şimdi paramız yok. Çıkalım biz. Ablacığım sana yatak oda verebilir miyiz? Eski mobilya. Eski mobilya nasıl oluyor kanka ya? Eksik mobilya. Kirli eksik mobilya. 103. 105 ne ya kanka, 105'e bakayım bir. 105 bakalım. Bu ne? Eksik mobilya. Kanka bunun her şeyi eksik. 105 boş. 104, 104 pis. 103 bomboş, bomboş. İki odamız boş. Şimdi hangi odaları yaptık? 101'i yaptık, 102'yi yaptık, 103 yapamadık, daha boş. 104 pis, 105 temiz, 106 dolu. Evet, şimdilik idare ederiz. Nerede o?
Otelimize bakalım. Temiz odamız var. Sara Benat, kalan saati 12 saat. Bu abimiz, ablamızmış. Sara ismi galiba. 160 dolara ödeyecek. Evet, bir tane abimiz var, Joe diye. İsmi evet, Joe. 130 dolarmış. Bu oda kirliymiş. Bu oda da kirli. Bu temiz, müşteri yok. Oda değeri 10 dolar. Ha, bu 105. odamız. Biz modern yapmamız lazım da hangi odaya? Hemen gidelim, eşyalarımızı alalım. Gelmişler mi? Gelmişler mi? Gelmemişler. Hadi gelin. Biz o zamana kadar odaları temizleyelim. Hıp hızlı. Gidelim şuradan. Bu odamız temiz. Bu odamız pis. Hemen temizleyelim burayı. Buralar hızlandırılacak. Evet arkadaşlar, biz şimdi bu odamızı tamamladık. Evet, başka odamız kaldı mı? 103. odaya gidin diyor. Evet, yatak odanın yatak mı mobilyalarını alın. Şu odamız pis mi? Pis. Şu yatağı alalım. Bu yatak nasıl buraya geldi ya? Evet arkadaşlar, bu odamızı da temizledik. Ha, şu odamızı. Arkadaşlar bütün odamız tertemiz. Yukarı kat, ikinci kat tertemiz. Şu an kesinleştirdik. Hemen gidelim, kutularımızı alalım. Evet, gelmişler. Gel şimdi seni alalım. Evlenecek oda mı vardır? Yokmuş. Şimdi sizin için eksik mobilyamız varmış. Hepsi çoğu eksik şu an. Modern yatağımız. Sizin için bir tane ablacığım siz bekleyin, ben sizin için bu odayı yapacağım. Bu oda çok güzel olacak. Çok da beğeneceksiniz. Hemen sizin için gidelim şuradan bilgisayarımızı açalım. Aç bilgisayarı. Otelim diyelim. Evet, şimdi 102 numaraları saat 1 saat kalmış. 106 dolar alacağız. Şimdi bu ablamıza 2 saat kalmış. Bu odanın müşteri yok. Oda temiz. Mobilyası yok. Bu oda kirliymiş. 106. oda kirliymiş. Oda değeri 90 dolar. Galiba buradaki kişi gitmiş. Bu oda temiz. Oda değeri 160 dolar. Müşteri yok. Ablacığım biz sana direktman 105. odayı verelim. Nerede 105? 104, 105. Gel ablam. Al sen bunu. Okey. Bir şimdi gidelim, bir direktman 106'yı temizleyelim. Aç kapıyı. Heh. Bu temiz eski yatak. Abo, bu oda temiz lan. Bu odanın değeri yok ki. Ablam bekle, ben sana da vereceğim. Gel buraya ablam. Nerede? 106 numaralı odamız. Ne? Bu 107. Sen git buraya 107, bu 107. Bu oda nasıl kirli yarabbim?
Ha, sıçtılar mı biz temizledik? Ay kesinlikle. Evet, insanın boklarını temizlememişiz o yüzden. Hanımefendi siz sıraya mı? Ha. Allah'ım biz seninkini alıyorduk değil mi? Al şimdi biz sana neyi verecektik? Ablam evet al sen bunu. Tamam oradaki bokları ablam yemek mi istiyorsunuz? Bekle abim. Abim bu ne, neden bu kadar az yemek var yarabbim, biz fakir miyiz? Böyle gideriz pazardan alırız, onu öğrendim arkadaşlar. Ablamızın odası var. Burası dolu. Evet, bu oda da dolu. Bu oda boş. Boş alanın kapısı açık dursun. Şöyle boş odamız var mı? Bu odamız dolu. Bu odamız da boş. 4 odamız boş. Direkt onları doldurmamız lazım. Neyse bundan sonrası come on. Evet. Oy bu odamız da boş ha. Bizim modern yatağımız var burada. Gel sen buraya. Böyle senin boş olan bir odamız var mı? Şöyle şöyle şöyle. Hadi. Tam istediğim şekil. Evet tamamdır. Ne yapacaktık biz? Ne yapacaktık? Tamam kutu yok. Bizim evet küvet falan eksikti değil mi? Ne yapıyorum ya ben oyuna dönüyor. Arkadaşlar yanlış tuşa bastım. Hemen otelimize bakalım. Bu odamız kirliymiş. Oda deri 145 dolar. Odamız temiz. Eşya yok. Bu odamızda oda deri müşteri yok şu an. Bu oda sadece kanepe var. Yok neydi? Modern yatağımız var orada. Burası daha bitmemiş. Bunun müşterisi yok. 101 oda kirli. Burayı da eşya yapacağız. Hemen bakalım neyimiz eksik. Evet. Evet şu an bütün odalarımız dolu gibi gözüküyor. Biz hemen ne yapacaktık? Bilgisayarımızı açalım. Pazara girelim. Şuradan modern yatağımız var. Küvet, banyo lavabosu, tuvalet diye alalım. 2 tane varmış. Bizim küveti almayı unutmuşuz. Kapat şurayı. Küveti de al. Hemen siparişi ver. Paramız var mı ya bizim? Evet varmış. Hemen şuradan bir tane alalım. Modern yatak. Yanına alalım bir tane banyo lavabosu, tuvalet. Bunların hepsini ne yapacağız? Yanına küvet verebiliyor muyuz sipariş? Evet ancak kolları verebiliyormuşuz. Şimdiden dursunlar. Sonra bunlar gelince direkt bunları dizayn edeceğim. Bakalım kirli odamız var mı? Bu odamız. Bu odaya girebiliyor muyuz? Yok. Evet 101. odamıza gidelim. 101. odamızda neler eksik? Evet etraf kirliymiş. Temizleyelim orayı. Ha yok, burayı E ile temizliyoruz değil mi? Bu ne? Bahşiş bırakmışlar. Yemek falan falan filan ya.
Şöyle temizleyelim şuraları, evet. Tamam, burası temiz mi? Temizmiş. Helal olsun abimize. Çöp kutumuz tamam. Bu odamız tertemiz. Bu odamız mükemmel. En iyi oda bu. En değerlisi de bu. Bu arada ekleyelim. Valla ben gideceğim. Başka bir şey istemiyorum. Neden elimi fırçaya alıyorum ben de anlamadım. Şöyle seni bu tarafa bırakacağım. Bırak sen bunu. Al bunu. Bu neymiş? Kahvaltılık. Şöyle ekleyelim bunu da. Tamamdır. Her şeyimiz hazır. Bakalım. Şimdi odalarımıza bakalım bir. Bu odamız şu an dolu. Eksik mobilya yok. Burasında yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada müşteri yok. Burası eksik değil. Burası eksik değil. Müşteri yok burada. Burası da eksik değil. Tamam. Yani şurası ne odası ben de anlamadım. Tamamdır arkadaşlar, tamamladık biz burayı. Şöyle etrafı da kapatalım. Otel kapıları kapanıyor mu? Yok. Burada ne yapabiliyoruz? Oyunu kaydedin. Evet, oyunu kaydettik şu an. Şu an oyun böyle dursun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bayağı bir uzun sürmüş videomuz. Daha yeni fark ediyorum. Ve oyuna bayağı bir de daldık. İyi ki de bu videoda shift tuşunu öğrendik. Valla öğrenmeseydik şimdi daha o kutuları getirene kadar var ya. Shift tuşuyla iki kutu getirdik. W tuşuyla bir kutu. Yani bugün o tuşları da öğrendiğimiz için bize bayağı bir katkıda bulundu ve bütün ikinci kattaki bütün odalarımızı tamamladık. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.